Kalktınız, havlunuzu omuzunuza attınız. Didim'in en güzel koylarından bir tanesi üçüncü koya yürüyerek gidebileceğiniz bir lokasyonda tam müstakil lüks bir villa tanıtmaya geldim. Önümüzde otuz iki metrelik çok geniş bir yolumuz mevcut. Komple maki iklimine sahip hazine arazisi olan bölgeye karşı villanız olsun efendim. Girişte harika detaylarla turumuza başlıyoruz efendim. Şöyle.